Bu program Zeytinburnu Belediyesi tarafından hazırlanan Anadolu kültürünü yaşatma hizmetidir. Burası Sultan Mehmet'in Fatih unvanını aldığı Konstantinopolis ismini İstanbul olarak değiştirdiği şehrin diğer ismidir. Surların içine hapsedilmiş yaşamın Türklerle beraber dışa açıldığı ilk penceresi. Ayşe Hafsa Sultan'a şifa olan mesir macununu Nevruz günlerinde halka saçan Merkez Efendi'nin göz bebeği. Yüzyıllar boyunca İslam'ın ve diğer dinlerin kardeşçe yaşadığı ilk kutsal mabetlerin yükseldiği topraklar. Kemal Sunal'ın Bekçiler Kralı olarak sokaklarında koşturduğu Yeşilçam filmlerinin doğal platosu. Bir eli gökyüzünden alıp diğer eli yeryüzüne dağıtan Mevlevi ayinlerinin zikirhanesi. Anadolu insanının bütün renkleriyle ney sesinden fısıldadığı selamıdır. Burası ecdadın yadigarı, geleceğin ışıldayan emaneti. Modern binaları, parkları, bahçeleri, hastaneleri, alışveriş merkezleri, tarihin ve modernizmin birbirine gülümseyerek baktığı nokta. Burası Zeytinburnu. Zeytinburnu Belediyesi sınırlarına adım attığınız an kendinizi huzurun, koşuşturmanın, ticaretin, akıcı bir sosyal yaşamın farklı duygu dehlizlerine bırakmış oluyorsunuz. Resmi kayıtlara göre 290 bin olan nüfusuyla Zeytinburnu, Türkiye'nin dört bir yanından gelen Anadolu insanının rahat ve huzur içerisinde yaşadığı, kardeşlik duygularının ete kemiğe büründüğü eşsiz bir semt. Her sokağı, her caddesi Anadolu kokan, umutlar için yurt edinilen Zeytinburnu'nda insanlar kültürünü, geleneklerini yaşatmak için birçok il, ilçe, köy derneği ve vakıf kurarak güçlü köklerine sıkı sıkıya bağlanma imkanı buluyor. Zeytinburnu Belediyesi, Belediye Başkanımız Murat Aydın önderliğinde Anadolu kültürünün yitip gitmemesi, bir sonraki nesle daha sağlam temellerle ulaşabilmesi için bu dernekleri hemen hemen her alanda güçlü projelerle destekliyor. Zeytinburnu'nda huzur içinde yaşayan, birlik beraberlik için faaliyet gösteren derneklerimizden birisi de Diyarbakır Çermik ve Çüngüş Çevre Köyleri Derneği. Her bölümümüzde olduğu gibi bu bölümümüzde de geleneği bozmuyor ve kameralarımızı ilk önce Zeytinburnu'nda bulunan dernek merkezimize çeviriyoruz.
Nesrettin Aslanpençe, Diyarbakır ve Çermik ve Çüngüş Dernek Başkanıyım.
Diyarbakır ili Çermik, Çüngüş ve Çevre Köyleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Kurucu Başkan Vekili Abdüllatif Avcı.
Bir dönem dernek başkan vekili yaptım. Bir dönemde dernek başkanlığı yaptım. Derneği kurduktan sonra belli bir aşamaya getirdik. Ondan sonra bu bayrak yarışıdır. Bayrağı başka arkadaşlara devrettik. Yine de yardımcı olmaya çalışıyoruz. Terör artı geçim sıkıntısından dolayı İstanbul'a göç etmek zorunda kaldık. Çocuklarımızın eğitiminden dolayı da göç ettik. Orada eğitim şartları çok fazla iyi değildi. Tabii çocukların geleceği için de batıya göç etmek zorunda kaldık. Memlekette de biz hayvancılıkla uğraştığımız için buradaki at sektörüne, yani TCK sektöründe çalışan insanlarımız vardı. Tabii hayvan sevgisi biraz da bizi çekti bu bölgeye. İşte başta birkaç tane hemşerimiz geldi. Onlar da diğer akrabalar hemşerilerini çağırdılar buraya. O vesileyle geldik yani. Ama şimdi değişik sektörlerde tabii çalışan hemşerilerimiz var. Bayağı gelişti yani. Dernek bir ihtiyaçtı belli bir zaman sonra. Şimdi <clears throat> özellikle Karadeniz derneklerini örnek alarak mesela Erzincan veya Giresun derneklerini biz gezdik başta. Bizim de bir derneğe ihtiyacımızın olduğunu gördük. Toplumun da buna ihtiyacı vardı. Burada bayağı bir karabalıklaştık. Bizde göç eden fakir çok olduğu için özellikle fakir hemşehrilerimize çok diyalog halindeyiz. Onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onların çocuklarıyla ilgileniyoruz. Tabii ileride inşallah olur. Yani 150-200 öğrencinin üzerinde burs vermeyi düşünüyoruz. Bu anaokulundan, ilkokulundan tutun da üniversite yıllara kadar, o eğitim yıllarına kadar burs vermeyi düşünüyoruz. Belediye Başkanımız, Zeytinburnu Belediye Başkanımız Murat Aydın Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca derneğimize çok büyük katkıları vardır. Kuruluşundan bu yana bütün sıkıntılarımızla ilgilenmiştir. Allah başımızdan eksik etmesin.
Derneğimizi ziyaret ettiğimize göre yola koyulma zamanımız geldi. Zeytinburnu'yla Çermik ve Çüngüş arasındaki mesafe yaklaşık olarak 1450 kilometre. Çermik ve Çüngüş, Diyarbakır ilimizin iki şirin ilçesi.
Çüngüş, Osmanlı döneminde Ermeni vatandaşların yoğunlukla yaşadığı bir yerleşim alanıymış. Ermeniler bölgeyi terk edince genel anlamda vatandaşlarımızın yerleşim yeri haline gelmiştir. İpek Yolu üzerinde bulunması hasebiyle bir dönem jeopolitik bir önem arz eden Çüngüş, hızlı bir gelişim göstermiş ancak İpek Yolu'nun değişmesi sonrasında hızla eski canlılığını yitirmiş ve halen göç vermeye devam etmektedir. İlçe 1949 yılında resmen kasaba olmuş. Çüngüş'te kiliseler, manastırlar ve Karakaya Barajı gelenlerin ziyaret noktası olma özelliğini taşıyor. Burada misafirperverlik birinci özellik. Nereye giderseniz gidin güler yüz ve geniş bir gönülle karşılanıyorsunuz. Çüngüş'ü gezerken Karşıyaka Mahallesi muhtarımız Veysel Çiftçi Bey ile karşılaştık ve elbette sohbet etmeden kendisini bırakmadık.
Çüngüş ilçesindeyiz. Yanımızda Karşıyaka Mahallesi'nin muhtarı. Hocam öncelikle merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun hocam, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Kendinizi kısadan bir tanıtır mısınız?
Ben Diyarbakır ili Çüngüş ilçesi Karşıyaka Mahalle Muhtarı Veysel Çiftçi. Hoş geldiniz ilçemize. İlçemiz sizin de gördüğünüz gibi ufak bir ilçe. Köyleriyle beraber 13.000 nüfusa sahip bir ilçe. Merkezimizde 3000-3500 nüfusumuz var. 37 köyümüz var. Toplam 40 mahalle muhtarlığımız var.
Çüngüş ilçesi ne zaman ilçe olmaya başladı?
1949 yıllarda ilçe oldu. Önceden Maden Sancağı'na bağlıydı. Daha sonra ilçe oldu. 1952'de resmileşti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. O günden bu yana ilçeyiz.
Peki ne gibi tarihi yerleri var buranın?
Buranın tarihi iki tane bir kilisemiz var, bir manastırımız var. Ayrıyeten 10 kilometre ilerimizde Düden şeyimiz var. 13 kilometre ilerimizde Karakaya Barajımız var. Türkiye'nin en büyük barajlarından biridir. Dediğim gibi güzel köylerimiz var. Yazın işte millet gidip dışarıda çalışıyor. Kışın gelip burada geçimini yapıyor.
Çermik ilçemiz ise başlı başına doğa harikası. Çünkü adından da anlaşılacağı gibi burası kaplıcalarıyla meşhur. İlçemizin ilk ismi Aberna'dır. Daha sonra kaplıcalarından dolayı ilçeye Çermik ismi verilmiştir. Bölgede Artuklu Beyliği döneminden kalan birçok tarihi eser mevcut.
Öncelikle selamünaleyküm.
Selam, merhaba, hoş gelmişsiniz. Benim ismim Terzi Cuma. Burası Hamambaşı Göz Yolu, Koço'nun kahvesinin önüdür. En güzel serin yer, göz yolumuz. Yabancılar geldiği vakit burası turistik bölge. Yabancılar geldiği vakit burada eğleniyorlar. Piknik yapıyorlar. Piknik yolumuz belki siz de gidince göreceksiniz. Yani Çermik çok güzel yer, cazibe bir yer. Fakat işte fazla hizmet yok yani. Yani insanlarımız geldiği vakit oturacağı, eğleneceği başka mekanlar yok. İşte böyle kıraathane gibi yerler var. Ne güzel. Ama bu suyun arkını görüyorsunuz, güzelliğini.
Çermik'in en belirgin özelliği ise ülkemize kardeşliği en güzel şekilde anlatan ilçemiz olması. Çünkü Zaza, Kürt ve Türk vatandaşlarımızın huzur içinde yaşadığı ilçemiz adeta kardeşlik, huzur ve mutluluk dersi vermektedir. Çermik aynı zamanda büyük Türk düşünürü ve edebiyatçısı Ziya Gökalp'in memleketidir. Dilerseniz biraz da Çermik ve Çüngüş'ün çevresini gezelim. Yukarı Şeyhler Çüngüş ilçesine bağlı olan tek beldeymiş. 1984'ten beri belediye olan Yukarı Şeyhli, Büyükşehir yasasından sonra kapanarak Çüngüş'e bağlanmıştır. Halen köyde 200 hane olup 1700 civarında vatandaşımız yaşamakta.
Öncelikle Bayram Demir, Yukarı Şehirler Mahallesi'nde ikamet ediyorum. 1963 doğumluyum. Bu dönem köyün Yukarı Şehirler Mahalle Muhtarı olduk. Halkla ilişkilerimiz iyidir. Köyümüzde bir taziye yerinin içini değiştirdik. Bir misafirhane yaptırdık. Yemekhane yaptırdık. Bir hayırsever de köyde aynı zamanda bayan taziye evini yaptırdı. Şu anda köyde köyün altyapısı var. Zaten 1989'dan beri belediyelikti. Büyükşehir yasası çıktıktan sonra belediyeler kapandı. Biz de Çüngüş'e bağlandık. Bazı hizmetlerimiz kaldı, yani parke olsa, ondan sonra diğer şeyler olsa şu anda bir 10-12 bin metrekare bir parke çalışmamız olur. Bayramdan sonra başlayacağız. İhalesi oldu.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Size de razı olsun.
Çermik kasabasının batı kuzeyinde bir dağ. Bu dağa Gelincik Dağı deniyor. Rivayete göre buradan geçen bir gelin su bulamadığı için çocuğunun her yerini ekmekle temizler ve kafile bir anda taş kesilir. Uzaktan insan dizisi gibi görünen bu taş yığınları işte bu yüzden Gelincik Kayası olarak isimlendirilmiş. Bölgenin en göz alıcı tarihi eserlerinden biri olan Haburman Köprüsü ise Diyarbakır Çermik ilçesi Haburman Köyü yakınlarında Sinek Çayı üzerindedir. Bu enfes köprü başlı başına tarihi günümüze taşımaktadır. Köprünün 5 satırlık kitabesinde Zübeyde Hatun tarafından 1179'da yaptırıldığı öğrenilmektedir. Zübeyde Hatun Artuklu Necmüddin Albi'nin kızı olup bu köprüyü kendi parasıyla yaptırmış. Köprünün üzerinde ikisi köprünün yapılışıyla ilgili Artuklu Nesih yazısıyla yazılmış olan kitabe güney ve batıdaki kemerlerin yanındadır. Ve Çermik Gözü bölgesindeyiz. Göz ifadesinin mecazi olduğuna bakmayın. Bu göz gerçek anlamda hem bereketli hem de insana huzur yansıtmakta.
Buranın hikayesi ise rivayetlere göre şöyle. Hazreti Hasan'ın çocukları Kerbela'ya giderken susamışlar ve kayalara kılıcını vurmuşlar. Bu darbe kayalardan su fışkırmasına sebep olmuş. Sinekköyü Şelalesi ise gerçek anlamda doğa harikası. Bölgeye gelen misafirler ve bölge halkının mesire ihtiyacı için şelaleye bir de tesis kurulmuş. İşletmeci Nebi Karamehmetoğlu hem hoş sohbet hem de bölge hakkında bir hayli bilgi sahibi.
Adım Nebi Karamehmetoğlu. Burası 2 yıldır bize ait, işletiyoruz. Aileler için doğal bir ortamda piknik alanı, yemek çeşitleri, içecek çeşitleri, alkolsüz, güzel aileler için uygun, güvenilir bir ortamda insanların gelip piknik yapabilecekleri, ailece huzur, mutlu içinde hafta sonları genellikle yoğun olduğu bir zamanların olduğu bayram tatili bugün zaten. Yoğun yine bugün de. Arkamızda zaten köprü var, tarihi bir köprü, eski köprü Çüngüş yolu üzerinde. Eskiden Çüngüş yolu yaya olarak burası kullanılırdı. Şelale de kendi kendisine oluşmuş doğal bir şelale. Yan tarafında iki tane ark var köy bahçelerine sulama için. Diğer de insanlar gelip kendilerine serinliyorlar. Soğuk su, zaten su güzel, soğuk bir de. Buralar güzel. Çermik'in bütün her tarafında gözesi var, Haburman Köprüsü var. İşte Çüngüş'te de var böyle güzel yerler. Çermik'te piknik alanları, insanların ailesiyle doğal ortamda böyle doğayla iç içe piknik yapabilecekleri en güzel yerler Diyarbakır çevresinde, bütün il ilçelerde en güzel yer Çermik.
Yemyeşil ağaçlar, şelalenin eşsiz sesi, bol oksijen, cıvıldayan kuşlar sizi bedeninizden sıyırıp doğanın şefkatli kucağına atıyor.
Köylerimizi gezeriz de Yeniköy'e uğramaz mıyız? Ve keyifli sohbetimize başlıyoruz.
Ben Çüngüş Yeniköy Mahalle Muhtarıyım. Ramazan Karaman. Ben muhtarım. Şöyle yani eğer bizim köyün şeyin geçmişinden bahsetmek istersek bizim köyümüzün geliri gideri bundan 3 sene önce 5 sene önce üzümdü. Şu anda üzüm de kalmadı. Yani hastalıktan dolayı yani bütün bağlar bitti. Şu anda bizim sıkıntılarımız da var. Mesela diyelim ki bizim burada Uyuklu Göleti var. O yapılsa bu bölgenin %95'i bir suya kavuşacak ve bu işçilik olsun, bu bağcılık olsun her şey geri döner. Köylülerin çoğu zaten %50'si %70'i gurbetlerde çalışıyor. Çünkü gelir olmadığı için. Öbürleri de kimisi emeklidir, kimisi kötü çiftçilikle uğraşıyor. Bizde hayvancılık yoktur, sadece bağcılık vardır. Bu kadar. Ha, tarımsal olarak. Ha.
Peki nüfus olarak?
Nüfusumuz 1350'nin üzerindedir. Aşağı yukarı bunun 4500'ü göç etmiştir. Şu anda 3000, 1500, şey 1350 nüfusumuz mevcuttur.
Çüngüş ve Çermik, cennet vatanımızın eşsiz iki bahçesi. Köyleriyle, tarihiyle, doğal güzellikleriyle, birbirinden güler yüzlü ve misafirperver insanıyla konuk olmaktan derin bir haz duyacağınız iki büyük kalp atışı. Bir gün yolunuzun buraya düşmesini ve mutlaka bu derin nefesi solumanızı tavsiye ediyoruz. Biz de evimize, Zeytinburnu'na geri dönerken yanımıza Çermik ve Çüngüşlü hemşehrilerimizin selamını, kelamını almanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Zeytinburnu ilçemiz Türkiye'nin özeti şeklinde bir ilçe. Demografik yönüyle Zeytinburnu ilçemiz değil Türkiye, aslında Türk dünyasının özeti gibi bir yer. Balkanlardan, yani Rumeli'den, Doğu Türkistan'dan, Türk dünyasından, Orta Doğu'dan, Kafkaslar'dan, İstanbul dahil 81 vilayetten insanlarımız gelmişler, Zeytinburnu'nu kurmuşlar ve Zeytinburnu'nda bir arada yaşıyorlar. Zeytinburnumuzun sokaklarında dolaştığımızda, örneğin Çırpıcı Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Üsküp'ün bir sokağında gibi hissedersiniz.
Veya Telsiz Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Batı Trakya'da, örneğin Şahinköy'de gibi hissedersiniz. Veya bir başka sokak, yine Telsiz Mahallesi'nin 85 sokağında kendinizi Malatya'da gibi hissedersiniz. Merkez Efendi Mahallesi'nde dolaşırken, bir sokağında dolaşırken Rumeli'de, diğer bir sokağında dolaşırken kendinizi Tunceli'de, Seyit Nizam Mahallesi'nde dolaşırken kendinizi Malatya'da, Mardin'de, Şırnak'ta, Giresun'da, Ordu'da, Trabzon'da, Samsun'da, Çankırı'da, Kastamonu'da, yani ülkemin farklı farklı yerlerinde hissedersiniz. Zeytinburnu'nda yaşayan insanlarımız farklı gerekçelerle buraya gelmişlerdir. Yurt dışından gelenler daha çok hayallerini doğdukları o ülkelerde gerçekleştiremedikleri için ya da üzerlerinde ciddi bir siyasi baskı olduğu için Türkiye'mize, özelde Zeytinburnu'na gelmişlerdir. Ama Anadolu'nun farklı bölgelerinden, farklı kentlerinden Zeytinburnu'na gelen hemşehrilerimiz de okumak için, iş için, aş için, hayallerini gerçekleştirmek için buralara gelmişlerdir. Sevgili Diyarbakırlı hemşehrilerim, ama özelde Çermikli, Çüngüşlü, daha da özelde yukarı şeyhlerden ve aşağı şeyhlerden olan kardeşlerim. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Şunu ifade edeyim. Çermik'te bir sahur yapmıştık. İftardan sonra bir sahur yapmıştık. Gecenin o saatinde sahura kadar bizlerle birlikte olan hemşehrilerimi hiçbir zaman unutmam. 4-5 bin kişiyle Çermik'te yapmış olduğumuz iftarı hiçbir zaman unutmam. Ve oradaki misafirperverliğinizi hiçbir zaman unutmam. Ben sizlere müteşekkirim.